Merhabalar, Fonksiyonel Akademi'ye hoş geldiniz. Bugünkü videomuzda sizlere VC serisi PLC'mizde veri taşımayı anlatacağım. Veri taşımak için move fonksiyonu kullanmaktayız. Fakat double integer bir veri taşıyacaksak dmove fonksiyonu kullanmamız gerekmektedir. Burada gördüğünüz üzere burada D0 bizim kaynak adresimiz, D1 de hedef adresimizdir. D0'a herhangi bir değer yazalım. Fakat normal bir tane register'lık yer kapladığı için double integer yazamayız buraya. D10'a da double integer kaplayacak bir değer yazalım. Gördüğünüz gibi M0 aktif ettiğimiz zaman D0'daki verimizi D1'e aktarmaktadır. M1'i aktif ettiğimiz zaman ise D10'daki veriyi D12'ye aktarmaktadır.